Eskişehir'de annesi babası cezaevinde olan altı yaşındaki Elif Nur Tiftik bakımsızlıktan dolayı hayatını kaybetti. Olayın ardından Tiftik'in halası, amcası ve babaannesi tutuklandı. Yaşanan olaya tepki gösteren Vatan Partisi İl Başkanı Furkan Kaplan, Elif Nur Tiftik'in ölümünde yetkililerin vurdum duymazlığı olduğunu ifade etti.
Geçtiğimiz günlerde altı yaşında bir çocuk hayatını kaybetti. Adı Elif Nur Tiftik. Açlıktan, bakımsızlıktan bitap düşmüş. Akrabalarından şiddet görmüş. Amcayı, halayı hapse attık. Sorunu çözdük, öyle mi? yirmi altı yıldır bu mahallede yaşıyorum. Adı haberlerde geçmeyen onlarca çocuk bu mahallede yok olup gitti. Kimi suça sürüklendi, kimi hapse girdi. Değerli Eskişehirliler, değerli milletimiz. Elif Nur Tiftik'i ölüme terk eden amcası ve halası değil, bu insanları kaderine terk eden yöneticilerdir.